Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala eşrafil murselin. Muhterem kardeşlerim, bugün estetik ameliyat ve operasyonlarla alakalı konuşacağız. Allahu Teala insanı mükemmel bir biçimde yaratmıştır. Ama şeytan insanın karşısına çıkar ve onun yaratılışını değiştirmeye çalışır. Nasıl ki insanın içine vesvese veriyor, dışını, görünüşünü de bozmaya, değiştirmeye çalışır. Bakın şeytan ne diyor? Ayet-i kerimede şeytan dedi ki muhakkak emredeceğim de Allah'ın yaratışını değiştirecekler. Böyle emredeceğim diyor. Nisa suresi yüz on dokuz. Hepimizin tanıdığı Elmalılı Hamdi Yazır, bu şeytanın nasıl değiştireceği, ne yaptırmaya çalışacağı hakkında şu izahatı yapıyor. Kadını erkek, erkeği kadın yapmaya çalışacaklar. Kadın yerine erkek, erkek yerine kadın kullanacaklar. Bıyıklarını, sakallarını yolacaklar. Yüzlerini boyayacaklar. Kılıklarını değiştirecekler. Uzuvlarını yaratılış görevlerinin dışında kullanacaklar. Bu gibi yaratılışı değiştirecek şeyler yapacaklar insanlar diyor. Şimdi değerli kardeşlerim, şunu özellikle belirtelim ki estetik ameliyatlar, operasyonlar bir sağlık sorunu olduğunda, bir hastalık sorunu olduğunda caiz olur. Ama onun dışında sırf güzellik için, sırf keyif için yaptırılan operasyonlar yasaktır. Mesela kişinin dişleri anormal bir şekilde çıkmış, onları düzeltebilir. Kadının yüzünde sakal gibi kalın tüyler çıkmış, bıyık gibi kalın tüyler çıkmış, onları aldırabilir. Efendim kişinin kaşının bazı kılları anormal bir şekilde uzamış, gözünü rahatsız ediyor, onları aldırabilir. Ama normal bir kaşı, normal bir kaşı aldıramayız. Üzerinde değişiklik, oynama yapamayız. Peki bu ameliyatların caiz olmaması konusunda nereye dayanıyoruz? Muhterem kardeşlerim, hadis-i şerifler var. Peygamber Efendimiz peruk kullanmayı yasaklıyor bir hadis-i şerifinde ve şöyle buyuruyor. İsrailoğullarının kadınları bu peruk işine başladıklarında helak olmuşlardır. Sahih-i Buhari'de geçiyor bu. Sahih, sağlam kaynak. Elbette İslam ümmeti helak olmasa da bu gibi günahların yapılmasıyla ne sıkıntılar çekiyoruz bir düşünelim, hesap edelim.
Peki saçı herhangi bir hastalık nedeniyle döküldüyse ne yapacak? O zaman suni, suni yapılmış saçlar kullanabilir ama başka birisinin, başka bir insanın saçını kullanamaz. Buna yol verilmiyor. Peruk yasak olduğu gibi bir kişinin başkasına peruk yapmak üzere saç vermesi veya satması da caiz değildir. Çünkü caiz olmayan bir şeye sebep vesile oluyor. Bu da doğru olmaz. Nitekim Peygamber Efendimiz bunu bizzat yasaklıyor ve şöyle buyuruyor. Allah saçına saç ulatan ve saçını başkasına peruk yapmak için veren, dövme yapan ve yaptıran kimselere lanet etsin diyor Peygamberimiz. Allah muhafaza, onlara beddua ediyor. Hadis-i şerifte geçtiği gibi dövme yaptırmak da veya birisinin dövme yapması ve ondan para kazanması da yasaklanıyor ve ağır bir vebal olarak karşımıza çıkıyor. Diğer yandan bazı erkeklerin kadınlara, bazı kadınların erkeklere benzemeye teşebbüs etmesi, yaratılışlarını buna göre değiştirmesi söz konusu olabiliyor. Bunlar da kesinlikle caiz değildir. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Resulullah kadınların erkeklere benzemeye çalışanlarla, evet kadınlardan erkeklere benzemeye çalışanlarla, erkeklerden kadınlara benzemeye çalışanlara lanet etti buyurur sallallahu aleyhi ve sellem. Kılık kıyafet de dahil olmak üzere her türlü e, karşı cinse benzeme üzerine yapılan ameliyat, tavır, hareket, davranış, operasyon, bunların hiçbiri caiz değildir. Her cins kendine göre hareket edecek, kendine göre e, kendi yaratılışı dahilinde yaşayacak, asla karşı cinse benzemeye çalışmayacaktır. Normal, tabii olan budur zaten. Başka bir hadis-i şerifte ise Peygamberimiz şöyle buyurur, estetik ameliyatlarla ilgili. Allah güzellik için iğne vesaire ile kakma yapan ve yaptıran kadına, kaş ve bunlar, ve bunlar gibi tüy yolan ve yolduran kadına, normal kaşını mesela yoluyor, yolduruyor. Dişlerini seyrettiren, yine eskiden özellikle yapılırmış. Güzellik için dişlerini törpülüyor, seyretiyor, normal dişlerini. Ve bütün bu yollarla Allah'ın yaratmasını bozan kadına lanet etsin.
Evet, bu şekilde Peygamber Efendimiz güzellik için yaptırılan estetik ameliyat ve operasyonlar hakkında gereken açıklamaları yapıyor. Bunlara bugün yapılan botoks da dahil. Bizzat Diyanet İşleri Başkanlığı Fetva Kurulu kararına göre yüzdeki kırışıklıkları gidermek için botulinyum denilen zehirli bir maddeden elde edilen sıvının kırışıklıkların bulunduğu yere enjekte edilmesiyle gerçekleştirilen botoks estetik müdahaledir. Sağlık açısından gerekli olmadıkça yaptırılması caiz değildir. Bizzat kurulun resmi fetvası.